Hep birlikte konuşarak bilgilerimizi tazeleme ve neler yapabiliriz onları konuşacağız. Samimi bir havada geçmesini arzu ediyorum, diliyorum. Bundan sonraki şeyler için yapacağımız inşallah daha büyük çaplı kongreler için bir demo olacak bu benim gördüğüm kadarıyla. Hep birlikte bundan sonra daha genişlerini, büyüklerini yapacağız inşallah.
Ben uzman doktor Şule Koçaş. Bugün biraz acıklı bir konuyu anlatmamız gerekiyor ne yazık ki. Yaşadığımız deprem felaket sebebiyle. Tabii
Akut travma ve müdahale yolları diye başlık atsam da aslında e, travma ve müdahale yolları olarak değiştirebilirim. E, biraz daha genel bahsetmeye çalışacağım.
Logoterapi dediğimiz şey logos, Latince logos yani anlam ve terapi kelimesinin birleşiminden oluşuyor. Yani anlam terapisi demek aslında.